Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte kıbbe siniye yapıyoruz. Bu bir Arap yemeği. Ben eşimin babaannesinden öğrendim. Tadı içli köfteye çok benziyor ama tepside yapıyoruz. Ee, bence içli köfteden biraz daha pratik oluyor. Çok çok lezzetli bir yemek. Hadi gelin ilk önce malzemelere bakalım. yedi yüz gram köftelik bulgur, bir buçuk kilo dana kıyma, iki tane soğan, soğanı rendeledim. Ee, yaklaşık yarım su bardağı kadar dolmalık fıstık, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı yeni bahar, bir tatlı kaşığı kimyon kullanıyorum. Biraz zeytinyağı kullanacağım, biraz su kullanacağım, biraz tuz ve karabiber kullanacağım. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi e, önümde ilk önce e, bulgurun üzerine şöyle bir su bardağı su ekliyorum. Ve de onun şişmesi için bir kenara alıyorum. O bizi biraz beklesin. Önümde bir tane tava var. İçine yaklaşık üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Bunu isterseniz bu yemeği tereyağla da yapabilirsiniz. Ama ben zeytinyağla yapmayı tercih ediyorum. Eşimin babaannesi Mücella babaanne de öyle yapıyor. Biraz daha hafif oluyor. Şimdi yağın içine dolmalık fıstıkları alıyorum. Ve ilk önce fıstıklar hafif renk alana kadar onları kavuruyorum. Fıstıklar renk aldı. Şimdi içine kıymanın sekiz yüz gramını da ekliyorum. Ve de güzelce pişene kadar kavuruyorum. Kıyma pişti. Şimdi içine kırmızı biberi ekliyorum. Kimyonu ekliyorum. Tuz ekliyorum. Karabiberi ekliyorum. Her şeyi güzelce karıştırıp bir kenara alıyorum. Ve tamamdır. Onu ılınmaya bırakıyoruz. Biz de o sırada e, kıbbe siniyenin dış tarafını yapacağız. Onun için bir ayaklı mikser kullanıyorum ben. Normalde bu elle yoğruluyor. Ama dedim teknolojinin nimetlerinden faydalanalım. Kıymayı alıyorum. Bayağı yoğurmak gerekiyor çünkü. Sizin de ayaklı mikseriniz varsa e, onu kullanabilirsiniz. İçine soğanı alıyorum. Yeni bahar attım. Yeni bahar burada çok önemli. Yine tuz ekledim. Karabiber ekliyorum. Zeytinyağı ekliyorum. Duruma göre biraz daha zeytinyağı ekleyebilirim. Şimdilik çeyrek e, su bardağı kadar ilave ettim. Ve de beklettiğimiz bulguru ekliyorum. Her şeyi güzelce karıştıracağım. Yaklaşık bir beş altı dakika yoğrulmaya bırakacağım. Ondan sonra kıbbe siniyeyi birleştireceğiz. Ve tamamdır. Yaklaşık beş dakika kadar e, yoğurdum. Şöyle iyice bir macun kıvamına geldi. Bu kıvamı arıyoruz. Hiç ekstra yağ eklememe gerek kalmadı ama siz mutlaka kontrollü gidin. Şimdi önüme bir tane tepsi aldım. Kıbbe siniyeyi bu tepside pişireceğim. Altını da zeytinyağla yağladım ki altı da kızarsın diye. Şöyle elimle hazırladığım kıymalı ve bulgurlu karışımdan alıyorum. Ve de mümkün olduğunca ince olacak şekilde yarısını tepsinin altına bastırarak yerleştiriyorum.
Alt katı güzelce yaydım. Mücella babaannenin buradaki püf noktası alt taban mümkün olduğunca ince olacak, üst taban daha kalın olabilir demişti bana. Ben de sizlere aynen aktarıyorum. Şimdi üzerine hazırladığımız kıyma ve dolmalık fıstığı şöyle bolca koyuyorum. Ee, ben biraz malzemeyi bol tuttum. İsterseniz daha az kıymadan da yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ama tabii içi bol olduğu vakit daha lezzetli oluyor. Bütün kıymayı alıyorum. Kıymayı da eşit bir şekilde yaydıktan sonra şimdi üzerini kapamaya geldi. Bu biraz daha zor. Elimi şöyle bir kase su aldım önüme. Onunla biraz ıslattım. Hazırladım. Üstten alıyorum. Elimle şöyle yassılaştırıyorum. Çünkü bunun üzerinde yassılaştırmak zor oluyor. Ve de şöyle kenarlardan kapamaya başlıyorum. Hepsini bir anda alırsanız o zaman zorlanırsınız. Ondan bunun en kolayı elimize biraz bulgurlu harçtan almak. Şöyle elimizle biraz düzleştirmek. Ve de ondan sonra kıymanın üzerine kapatmak. Hepsini kapatacağım. Kıbbe siniyem pişmeye hazır. Şimdi geldik son dokunuşlara. İlk önce şöyle bıçakla tepsinin kenarından geziyorum. Bu e, piştikten sonra kesmek çok zor oluyor. Ondan önceden porsiyonlayacağız. İlk önce şöyle kenarlardan bir geçelim. Ki piştikten sonra çıkartmamız zor olmasın. Daha sonra da kare kare dilimliyorum ben. Siz istediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Ve tamamdır. Şimdi son olarak üzerinden şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Onu da elimle güzelce dağıtacağım. Daha sonra yüz yetmiş derecede önceden ısıttığım fırına vereceğim. Fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Yaklaşık bu nereden baksanız bir kırk dakika bulacaktır. Ondan sonra ne kadar lezzetli olduğunu sizlerle paylaşacağım. Kıbbe siniye fırında tam otuz beş dakika kaldı. Üzeri güzelce kızardı. Ondan sonra onu fırından aldım. Kendime de üç tane dilim kestim. Gördüğünüz gibi bir kıbbe siniye e, kulesi yaptım önümde. Ama çok çok güzel gözüküyor. Bakalım tadı nasıl olmuş. Hemen de baharatı çok yerinde. Söylediğim gibi bunun tek ihtiyacı olan şey yeni bahar ve kimyon. Yine fıstıklar çok güzel kavrulmuş. Kıyma asla kuru değil. Etrafı asla kuru değil. Çünkü neden? İçine güzel zeytinyağı koyduk. Umarım siz de evinizde denersiniz.
Biraz zahmetli gibi gözükebilir ama aslında çok da zahmetli değil ve ortaya böyle muazzam bir şey çıkıyor. Bunu kim yemek istemez şu anda ben tahmin edemedim. Eğer denerseniz fotoğraflarını çekip Instagram'da idil tatari etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.